Dünya Kupası şampiyonlarını karşılaştırıyoruz. 2002 Brezilya mı, 2018 Fransa mı?
İki tane enfes kadro. Bakalım hangisi ağır basacak.
Marcos mu, Lloris mi?
Bence Hugo Lloris daha özel bir kaleciydi.
Lucio mu, Varane mı?
Lucio.
Roque Junior mı, Umtiti mi?
En zirve döneminde, en formda döneminde tam bir pas makinesiydi o kalın fiziğine rağmen. O yüzden ben burada Umtiti diyeceğim.
Roberto Carlos mu, Lucas Hernandez mi?
Burada cevap belli. Roberto Carlos.
Edmilson mu, Kante mi?
Kolay kolay eşi benzeri olmayacak bir oyuncu profili N'Golo Kante. Edmilson da Arsenal forması giydi. İyi bir orta saha oyuncusuydu ama Lyon'da da oynamıştı. Ama N'Golo Kante'nin dünya futboluna getirdiği standart bambaşka bir seviyede.
Gilberto Silva mı, Pogba mı?
2018 Pogba'nın karşılığını bulmak çok zor. Yarı 10 numara, yarı defansif orta saha. Patrick Vieira'nın bir üst sürümü olarak hatta lanse edilmişti. O yüzden Paul Pogba diyeceğim.
Rivaldo mu, Griezmann mı?
Yani keskinliğe mi gideyim, istikrara mı gideyim karar veremiyorum. Zor bir eşleşme. Griezmann diyeceğim.
Ronaldinho mu, Mbappe mi?
Yani burada istikrar, üretim, birçok departmanda Mbappe ağır basıyor ama Ronaldinho'nun dünya futboluna verdiği ilham bambaşka. O yüzden futbol eşittir. Bazı oyuncular vardır. Oyunculardan birisi de Ronaldinho.
Ve son olarak fenomen Ronaldo mu, Giroud mu?
Bu kolay bir eşleşme oldu. Olivier Giroud'a saygım büyük ama fenomen Ronaldo bambaşka bir seviyeydi. Benim seçimlerim bu şekilde. 2002 Brezilya, 2018 Fransa, iki dünya şampiyonu kadroyu kıyasladım. Siz hangilerine katılıyorsunuz, hangilerine katılmıyorsunuz yorumlara bekliyoruz.